Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Dünya Kupası arası vardı. O arayı atladık. Ee, şimdi kaldığımız yerden maçlarımıza devam ediyoruz. İlk maçımız İnegölspor'la olacak. Türkiye Kupası maçlarına bu e, bölümden itibaren başlıyoruz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla da videoyu da paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi İnegöl maçına geçiyoruz. Burada da rotasyon, ağır fazla bir rotasyon kullandık diyebiliriz. Bayağı bir rotasyon kullandık e, kadroda. Evet, maça hep birlikte geçiyoruz. Evet, maça başladık. Ee, Hamza. Hamza'dan Sacha Boey. Çok güzel. Bafetimbi Gomis. bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Bafetimbi Gomis. Amata. Aram Kazım. Ortası Gomis. iki sıfır. iki sıfır Bafetimbi Gomis. Alperen. Şimdi orta Cici. Cici orta yapıyor. Batuhan. Alperen Boy Okan. Kazımcan'a verdi. Sefa. Yusuf. Mata. Baran. Emin. Ross. Yunus. Yunus'tan Rashica. Rashica üç sıfır. Evet. Gayet rahat, temiz bir maç oluyor. Şimdi dur, ikinci yarıya bir oyuncu değişikliği falan da yapalım. Kim oyuncu sokabiliriz? Hamza'yı öne çekelim. Efe girsin. Yusuf Demir e, ve Cankat'ı oyuna sokalım. Cankat Yılmaz. O da oynasın. Sonra Emir Kadir Subaşı tabii maça çıksın. Bir tane daha biri çıksın. Zeki Saki mi çıksın? Zeki Zaki'yi oynatalım.
Evet, bu arada yeni oyuncularımız da şans buluyorlar. Genç oyuncularımız da şans buluyor. Hepsi. Efe bu arada sarı kart gördü. Ayhan'ın küçük oğlu e, Efe sarı kart gördü. Şimdi Yunus ortası. Yunus. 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 Bekir. Yunus. Hamza. Efe. Ross. Top dışarıda. Yunus. Yusuf. Top kaçırdı. Taşa Boy ee, bu arada sakatlık geçiriyor. Sacha Boey. Yunus. Tekrar Sacha Boey. Emin. Baran. Hamza. Yusuf. Zeki gidiyor. Zeki. Yusuf Erdi. Yunus Akgün. Zeki. Top kaçıyor. Az farkla dışarı çıkıyor. Evet. Maçın sonucu Galatasaray üç, İnegölspor sıfır ve bir üst tura yükseliyoruz. Tebrikler çocuklar. Evet, şimdi Sivas maçına geçiyoruz. Sivas mücadelesine geçeceğiz. Bakalım. E, lig maçına da başlayacağız. Evet, maça başlıyoruz. Gradel. Gradel'den Muslera. Samu Sainz. Dubois. Şimdi Gradel tekrar Muslera kurtardı. Samu Sainz. Gradel. Bottas. Şimdi Sergio Oliveira. Topun başında Sergio Oliveira. Top dışarıda. Mertens gitti. Çok kötü oynuyoruz. Mitchell. Curtis. Leke James. Yapma be. Golü de verdi. Vermez olaydı. Of, üçüncülüğe kadar düştük ya. Nasıl bir şey anlayamadım. Anlıyorlar, istediğim verimi bir türlü alamadım ya. Benim canım sıkıyor. Hmm. Ben kalsam diye bakalım böyle. Hmm. Şimdi başka başka böyle oynuyoruz ya.
Bir de kart görmüştüm. Bu arada kart görmüş. Kaan girsin. Tamam, böyle oynayalım. Evet. Maalesef kaybediyoruz maçı. bir sıfır. Evet, şimdi kadroda biraz ufak bir değişiklikler yaptık. Ee, Ümraniye maçına bakalım. Ufak değişikliklerin faydasını görecek miyiz? Evet, maç başladı. Sergio Oliveira. Tekrar Sergio Oliveira. Nelson, Torreira, Kerem Aktürkoğlu ve gol. bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Serkan. Kerem. Kerem, Sacha Boey. Tekrar Sacha Boey. Torreira. Faul bekliyoruz. Ama gelmedi. Abdülkerim. Sergio Oliveira. Icardi. iki sıfır. iki sıfır oldu. Kerem Aktürkoğlu, Abdülkerim, Torreira, Sacha Boey ve gol. üç oldu. Aslında Serkan Kılıntı kendi kalesine gol attı ama golü Sacha Boey'e verdiler. Sergio Oliveira, Nelson, Kaan Ayhan dört. dört sıfır güzel. Güzel dört sıfır. Gayet iyi. Tam moraller de düzeldi. Bütün oyuncuların moralleri düzeldi. Kaan Ayhan. Hemen bir oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Şöyle oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Akabinde Mertens'in yerine Juan Mata sen bir gir. Şimdi biraz bekleyelim. Evet, şimdi tekrar bir değişiklik yapalım. Bunda da Alper sen bir gir. Abdülkerim olmuş bir Emin Bayram hamlesi yapalım. Sonra da Michi'yi sokalım. Michi'yi girsin. Böyle oynayalım. Şimdi Sergio Oliveira ortası, kafa, Barış Alper ve gol. Offside mi diyorlar. Golü iptal ettiler. Offside'miş Barış Alper'in attığı gol. Şimdi Mata atacak. Mata köşe vuruşu. Michio. Tekrar Mata. Mata Mata attı golü beş. Juan Mata beş sıfır yaptı. Nelson, Kaan Ayhan. Mata. Tekrar Nelson. Emin'e verdi. Emin Bayram pası. Zaniolo direkten döndü. Zaniolo. İnanılmaz bir fırsat kaçırdı Zaniolo. Golü atsa belki jeneriklik bir gol olacaktı ama olmadı. Ama en azından beş sıfır kazandık. Yani bir, biraz taktikle oynayarak bayağı güzel bir sonuç elde ettiğimizi düşünüyorum. Güzel oldu bu. Evet, şimdi de Kasımpaşa e, Deplasmanına çıkıyoruz. Bakalım Kasımpaşa deplasmanından galip gelebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Kerem, Zaniolo, Torreira, Kaan Ayhan, Zaniolo, tekrar Kaan Ayhan, Nelson, Sergio Oliveira, Nelson, Abdülkerim, Kerem, pası veriyor Kaan'a, Kaan, Kaan Ayhan pası Mertens'e derken korneri işaret ediyor hakem. Şimdi Zaniolo, Tırpan, Mamadou Fall attı golü. Hani başarabilirsiniz dedik ulan bu ne ya, hemen golü yedik. Zaniolo, Nelson, Kaan, Abdülkerim, Torreira, Zaniolo, Icardi, Torreira, Zaniolo, Torreira, Okan, Abdülkerim, Sergio Oliveira, Mertens, Icardi, Torreira, Sergio Oliveira kaptırdı. Evet. İlk yarı bir sıfır gerideyiz. Evet. Biraz kendimize gelin dedik. İkinci yarı daha bir kompakt oynamamız lazım derken oynayamıyoruz bir türlü. İstediğimiz oyunu sahaya yansıtamıyoruz. Dubois atacak. Dubois Gomis bir bir. bir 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 bir. Neyse bari ya. O değil de Alanya hangi ara üstümüze çıktı ben onu anlayamadım. seksen yedi. Burada bir gol yemeyelim. Okey. Burada bir gol yemeyelim. Çok sıkıntıya gireriz yoksa. Evet. Maçı bir bir ee, berabere tamamlıyoruz. Güzel. Yani bir sıkıntı yok diyebiliriz. Evet. Antalya maçıyla devam ediyoruz. Maça başladık. Nelson, Torreira, Zaniolo. Tekrar Nelson, Torreira, Icardi, Sergio, Mertens, Mertens kaçırdı. Elton, Mertens ortayı yapıyor. Kerem, Kerem'den Icardi güzel gol. bir sıfır. Sacha Boey, Torreira, Sergio Vera, Torreira, Icardi iki sıfır.
Icardi, Kerem, Zaniolo, Sacha Boey, şimdi Icardi, Zaniolo, ortası Icardi, üç, üç sıfır, Güray, ortası Muslera kurtardı. Luyindama, Abdülkerim kaptırdı topu. Floranus, Fuk, Endao, Nelson, Kazımcan. Tekrar Nelson, Torreira, Zaniolo pası veriyor Kerem'e. Kerem top dışarıda. Helton, Torreira, Boy, Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim, Sergio kaptırdı topu şimdi. Haji Wright, Haji Wright top dışarıda. Endao, Florence, Doğukan Sinik direkten döndü. Kat, Erdal, Florence, Kazımcan, Barış, şimdi Gomis, Gomis, Helton. Evet, Sergio Oliveira ortayı yapıyor. Nelson, Sergio Oliveira, Torreira, Yunus Akgün, Nakajima. Ee, çok güzel Kazımcan uzaklaştırdı. Bravo Kazımcan. Nakajima tekrar topun başında. Sergio Oliveira, Yunus. Yunus Rashica top dışarıda. Barış, Sergio Oliveira. Evet, maçı da kazanıyoruz. Bu arada üç sıfırlık net bir skorla e, kazanıyoruz. Tebrikler takım. Bravo. Evet, şimdi Kayseri ile Türkiye Kupası maçını oynayacağız. Ee, bu arada Efe Akman'ı da sağ bek olarak oynatmayı düşünüyorum. Sağ bek olarak çalıştırmaya çalışacağız bakalım. Efe Akman e, sağ bek performansı nasıl olacak? Merakla bekliyoruz. Evet, maça başladık. Başarılar Galatasaray, bakalım yenecek mi? Gomis'le başladı atak. Şimdi Barış Alper, Emirhan, Efe, Rashica, Emirhan, Baran, tekrar Emin, Kazımcan, Baran, pası veriyor Hamza'ya. Hamza'dan Efe çok güzel bir vuruş yaptı ama abisinin e, pasını e, iyi bir şutla değerlendiremedi Efe. Gol olsaydı abisi asist yapacaktı. Kardeşi gol atacaktı. Abi kardeş gol asist katkısı vereceklerdi bir anda.
Efe. Kemen. Bilal. Şimdi Cardoso. Cardoso Emrah Başsan bir sıfır yapıyor. Kayseri bir sıfır öne geçti. Gavranovic. Hamza. Barış. Barış. Emirhan. Şimdi Efe. Emirhan top dışarıda. Çok uzaktan şutlar vuruyorlar ama biraz. Evet, bakalım ikinci yarıya başlıyoruz. Efe. Hamza. Berkan. Yunus. Kazımcan. Kazımcan direkten döndü. Arif. Oo, Matias Rosso attı bu arada golü. Golü bir tekrar izleyelim. Kaçırdım. Hamza asist yapıyor. Ross uzaklardan bir şut ve golü atıyor. bir bir yapıyor durumu. Ama karşılığında da iki bir buluyor. Cardoso. Atama. Golü tekrar izliyoruz maalesef. Ee, üç bir. Yusuf. Yusuf gidiyor. Yusuf. Kazımcan. Hamza. Efe. Yunus pası offside. Hakem offside dedi. Olacak iş değil ya. Harbiden çok kötü oynadık vallahi ya. Çok golü verdi hakem. Ve Türkiye Kupası'ndan eleniyoruz maalesef. Çok erken bir veda oldu bizim için. Ee, ama yapacak bir şey yok. Önümüzde sadece lig var. Ligde ne yapıp edip ligi kazanmaya çalışacağız. İlk dörde girmeye çalışacağız. Tek hedefimiz bu. Ve böylelikle de videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Bir başka videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.